Geçiriyoruz ama bu sefer de havada uçmaya başlıyor. Bu iste bir terslik var, sonumuz kötü olmaz. O hiçbir şey yokmuş gibi havada patlatmaya çalışıyor. Bu Necati'nin her defasında beni şaşırtıyor. İm diyorum, yok yine öyle bir şey canım arkadaşıma. P, Necati ne yapıyorsun, diye caklıkla lafım ağzımda kalıyor. E H E H. Baksana A B P O N Ç I K P O N Ç I K balonlar. Ne güzel. Hafiflemiş hissediyorum kendimi, üst gafetlerimin eridiğini görüyorum. Eyvah liste. Necati'ye bakıyorum, onun da kıya. Tul Ali abi ne oluyor, hani bu kıyafetle jayantlıydı, diye soruyor Necati. Aa ne, kafamda bütün noktalar birleşiyor. T. Laç bu Necati ilaç. Gargara ya da diş macunu lam çocuk doktora boşuna gitmemiş. Nasıl düşüm, diyorum. İLAÇ bu Necati ilaç. GARGARA ya da DIS macunu değil. Bizim çocuk doktora boşuna GİTMEMİŞ. COSICAKLADAGAB. 156. İyi de neden doktor ilaç vermiş ki çocuğa soruyor Necati 157.